İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte yurt dışından getirilen telefonlarla ilgili nelere dikkat edilmeli, ne gibi sorunlar oluşuyor bunlara değineceğim. Bildiğiniz gibi yurt dışından getirilen telefonlar yurt içinde garantili olarak satılan telefonlara göre yarı bir fiyatına satılmaktadır. Bunun nedeni ise yurt dışından getirilen telefonlarda verginin olmamasıdır. Yani aslında yurt içinde satılan telefonla yurt dışından getirilen telefonlar birebir aynı. Sadece garanti kapsamının dışında kalmaktadır. Geriye kalan her şeyleri birebir aynıdır. Eğer paranız varsa garantili bir cihaz alırsanız kafanız rahat olur. Ama paranız yoksa yurt dışından telefon almayı düşünüyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bunlardan birincisi genelde duyduğunuz ilk kelime global. Ne demek global? Aslında bu bir yazılımla ilgili terimdir. Yani Çin, global, Hint ya da Avrupa ile ilgili Rumlar bulunmaktadır. Telefoncular genelde telefon satarken global versiyon diye telefon satmaktadır. Aslında her telefona global versiyon yüklenebilmektedir. Sizin asıl dikkat etmeniz gereken husus telefonda C sertifikasının olup olmamasıdır. Bu telefonun arkasında bulunmaktadır. Aynı zamanda siz de telefon hakkında sertifikasyon kısmından C sertifikasının bulunup bulunmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu nedir? Yani bu telefonun Avrupa standartlarında üretilmiş bir telefon olduğunu göstermektedir. Eğer bu sertifika yoksa büyük ihtimal büyük ihtimal bu telefon Hint ve Asya pazarı için üretilmiş bir telefondur. Ne oluyor Hint pazarına üretilen telefonlarda? Malzeme kalitesinde, kamerasında bazı eksiklikler bulunabilmektedir. Mesela hani altmış dört megapiksel olarak görünen bir telefon Hint versiyonlarında kırk sekiz olarak görünebilmektedir. Bazılarında ise mesela hani dokuz S bizdeki dokuz S Hintlerde, dokuz Pro bizdeki dokuz Pro onlarda dokuz Pro Max olarak geçmektedir. Yani onlarda satılan modeller bizlerde satılan modellere göre malzemesinde, kalitesinde bazı eksiklikler bulunabilmektedir. Mesela hani elimdeki telefon K kırk Gaming. Mesela bu telefon Çin için üretilmiş bir telefondur. Buradan baktığımız zaman gördüğünüz gibi C sertifikası bulunmamaktadır. Mesela bu telefona Netflix yüklemeye çalıştığınız zaman gördüğünüz gibi bu uyarıyla karşılaşmaktasınız. Genelde C sertifikası olmayan telefonlarda bu yüklenmemektedir. Ama telefona kendileri yüklü olarak göndermektedir. Yüklenmediği için kendileri fabrikada yüklemektedir bunu. Son olarak ise arkadaşlar, yurt dışından aldığınız telefona IMEI atmak gibi bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Her bir hat için dört ay süre tanınmaktadır. Bu dört ayın sonunda, eğer çift hatlıysa sekiz ayın sonunda ise telefon kapanmaktadır. Bunun için gidip telefoncuya ayrıca bir IMEI parası ödemeniz gerekiyor ve bu yapacağınız işlem yasal olmamaktadır. IMEI atma işleminde ayrıca telefona root atılmaktadır. Root ise bazı güvenlik açıklarına neden olabilmektedir. Bazı uygulamalar çalışmamaktadır. Bazı banka uygulamalarında sınırlamalar gelebilmektedir. N F C ile ödemelerde, yani temassız ödemelerde telefonunuzu kullanamıyorsunuz bu root'tan dolayı. Bazı uygulamalar da root'tan dolayı çalışmayı kabul etmemektedir. Eğer özel olarak kullandığınız bazı uygulamalar varsa root'la çalışıp çalışmadığını araştırmanız sizin için iyi olacaktır. İyi günler arkadaşlar.